Sevgili arkadaşlar, birkaç mesele değinip geçeceğiz. Birinci konumuz şu. Katlı ticari ve sanayi lojistik bir yapı geldi size. Ne yapmalıyız? Bunu hızlı bir şekilde işleme çevirmek için. Katlı yapıda eğer kod varsa veyahut bağımsız giriş çıkışlar varsa, mal indirmede, mal bindirmede birden fazla kiracı koyduğunuzda problem yaratmayacaksa ilk yapmanız gereken şey mal sahibine burayı katları ayrı ayrı kiracıya verelim tavsiyesinde bulunmanız gerekiyor. Bunu söylerken de şöyle aktarmanız lazım. Sevgili mal sahibi, burayı komple bir kiracıya vermek uzun zamanımızı alabilir. Artı bir kiracıya verip bütün riski oraya yüklememek lazım. Burada birden fazla kiracı koyarsak riskimizi dağıtmış olacağız. Bir kiracımız çıktığında planlarımızı bozmamış olacak. Bu şekilde özetle katlı yapıları mantığa dayandırarak mal sahiplerine farklı kiracılar vermeyi ikna etmemiz lazım. Bu birinci konum. İkinci konum şu. Kimler branda asıyor? O gördüğünüz E5'lerde, işte otobanlarda brandalar şöyle oluyor arkadaşlar. Siz bir sefer, iki sefer, üç defa gidiyorsunuz brandayı asmak için mal sahibiyle görüşmeye. O brandayı asan 50 defa gidiyor. Sizden tek farkı bu. Israr meselesi, isteme meselesi. Siz yeterince istemiyorsunuz. Yeterince inanmadığınız için sizinkilerinizi asmıyorlar. O otobanlardan geçerken devasal devasal brandalar görüyorsunuz ya. Arkasındaki tek sır onlar yeterince ısrar ediyor. Siz 1, 2, 3 istedikten sonra bırakıyorsunuz. Onlar bırakmıyor. Başka hiçbir sırları yok. Başka bir konu, iş masada nasıl biter? İş masada en temelinde şöyle bitiyor arkadaşlar. Formülü sizin bulmanız lazım. Formülü sizin bulmanız lazım. Duvar mı yıkılacak? Duvar formülü. Taşınma süresi mi? Taşınma süresi formülü. Formül bulursanız ve yine dediğim gibi ısrarcı olursanız işler olacak. Yani sürece liderlik yaparsanız iş olacak. Sürece pasif kalırsanız hiçbir işiniz zile gitmeyecek arkadaşlar. Orada ben mesela şunu çok kullanırım. Gelenler için en iyisi bu. Bundan daha iyisi yok. Yani önüne setler koyuyorum. Farklı bir şey düşünmesin diye setler koyuyorum. En iyisi bu. Bundan daha iyisi yok. Bu gerçek alıcı. Bunu kaçırırsak bir daha 6 aydan bekleyeceğiz sevgili abicim diyordum.
Bir tarafta korku, bir tarafta ümit. Çok iyi bir firma. Ümit. Bir an önce yerimizi kira verelim. Ümit. İkisini birlikte yürütmeniz lazım. Siz bu konuda daha yetenekli işler yaparsınız diye düşünüyorum. Bu şekilde birkaç konuya değinmek istedim. Görüşmek üzere.